Şerefli olarak yaratılan insana bir takım sorumluluklar yüklemiştir. O sorumlulukların başında insanın kendi fıtratını bozmaması, kendi fıtratına zarar verecek, kendi vücuduna, kendi bedenine zarar verecek tutum ve davranışlardan da uzak durmasını emretmiştir. İnsanın kendi bedenine, aklına, nesline, dinine, canına zarar veren her hususu dinimiz İslam yasaklamıştır. Bugünkü dersimizde inşallah okumuş olduğumuz ayet-i celilenin ışığında hadis-i şeriflerin beyanlarıyla beraber bu hususu işlemeye gayret edeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu okumuş olduğum Maide suresi 90 ve 91. ayet-i celilelerde bizlere şöyle hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey inanan insanlar, innemel hamru vel meysir. Şüphesiz ki içki, içki ve içkinin bütün türevleri, vel meysir, kumar, kumarın bütün türevleri, vel ensab, tapınmaya mahsus dikili olan taşlar, putlar, vel ezlam, fal okları, falcılık, müşrikler döneminde Kabe'nin etrafına tapınmak için koydukları, diktikleri taşlar, putlar vardı. Vel ensab o demek. Ezlam ise